Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Yemin dizisi videosu ile birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like etmeyi ve bildirim butonunu basmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle Yemin Dizisi setinden gelen eğlenceli kamera arkası görüntülerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Umarım hazırladığımız videomuzu siz de beğenirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonunu basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.